Herkese iyi akşamlar. UniPath'in Hikayeni Paylaş etkinliğine hoş geldiniz. Öncelikle UniPath nedir? UniPath, yurt dışında okumak isteyen lise ve üniversite öğrencilerine ücretsiz danışmanlık hizmeti sunan bir sanal koçtur. Ve bugünkü konuşmacımız AA'de okuyan Yasemin Cengiç olacak. Kendisi geldiğinde davet edeceğim. Merhaba Yasemin, nasılsın?
Merhaba, iyi. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle UniPath'te hikayeni paylaşmayı tercih ettiğin için sana çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Evet, o zaman sorularımıza başlayalım. Öncelikle bize birazcık kendinden bahsedebilir misin?
Tabii ki. Ben Yasemin Cengiç. 2019'da Enka Lisesi'nden mezun oldum. Ve şu an Architectural Association School of Architecture'da, yani kısacası AA'de mimarlık okuyorum ve ikinci sınıftayım.
Evet, esas sorulara geçmeden önce bir de UniPath hakkında nasıl bilgi sahibi olduğundan da bize birazcık bahsedebilirsen süper olur.
Tabii ki. Ben kuzenimden duydum.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla o da sizin grubunuzun bir parçasında ve benden buraya konuşmacı olarak katılmamı rica etti ve sordu.
Hı hı.
Ben de tabii ki de böyle bir şeyde destek, yani size yani böyle bir şeye katılmaktan mutluluk duyuyorum. Yaptığınız çok güzel bir şey.
Çok teşekkürler.
Öğrencileri farklı öğrencilerle yani biz konuşup onların bizi dinleyip bizden fikir alması bence çok hoş bir şey.
Evet. Bize birazcık başvuru sürecinden bahsedebilir misin?
Tabii ki. Ben şöyle, yani bahsettiğim gibi mimarlık okuyorum ve başvuru sürecimde de Avrupa odaklıydım.
Hı hı.
Daha da çoğunlukla İngiltere ve İspanya'ya başvurdum. Amerika'ya başvurmayı tercih etmedim. Hani Avrupa'da okumak istediğimi biliyordum. O yüzden dedim hani başvurabilirim ama vurmayacağım dedim. Ondan sonra bildiğiniz gibi UCAS sistemiyle başvurdum. 5 okula başvurdum. Yani bir de İngiltere'de UCAS'ta sadece bir branş seçebiliyorsunuz. Hem örneğin hem mimarlık hem ekonomi diye seçemiyorsunuz okullarla. Tek bir branşta bütün okullara başvuruyorsunuz. Ama şunu da eklemek isterim. AA bu UCAS sisteminde değildi. AA UCAS sisteminin dışında olan bir okul. Yani ben İngiltere'de 6 okula başvurmuşum.
Hı hı.
Başvurmuş oldum. Onun süreci daha onun kendi sitesinden ilerliyordu. Ve İspanya'da da iki okula başvurarak yani çok yani maksimum 10 okula başvurarak başvuru sürecimi tamamlamıştım. Tabii bir ablam olması ve onun çok yakın bir süre önce bu üniversite yolundan geçmiş olması beni bu başvuru süreciyle yakınlaştırdı.
Çok.
Bu başvuru sürecinin ne olduğunu öğrenmiş oldum ve bunu kolaylıkla tamamlamama yardımcı oldu. Ek olarak şunu da söylemek isterim. Ben sadece okul danışmanıma çalıştım. Dışarıdan danışmanlık almayı tercih etmedim. Ve yani çok daha fazla okula başvurmadığım için gayet iyi idare ettim. <laughs>
Evet. Mesela bir sürü insan okul haricinde de danışmanla çalışmayı tercih ediyor. Mesela sen neden tercih etmedin?
Ben yani bahsettiğim gibi de o süreçle aşina olduğumdan dolayı gerek duymadım. Yani ne yapacağımı az çok görmüş oldum benden de önce biri olduğu için. Aynen şey yaptım, belki biliyorsunuzdur, İngiltere'ye başvurduğum zaman bazı belli bir evrakların kontrol edilmesi için British Side'dan destek almıştım.
Hı hı.
Ve böyle tamamladım. Yani ben de çok bilmiyorum niye tercih etmediğimi. Yani kendim yapabileceğimi düşündüm ve daha önce de başka birinin yanımda yaptığını gördüğüm için kendim böyle bir yolla devam etmiş oldum.
Anladım. Ve tabii ki her öğrenci işi yurt dışındaki okullara başvururken genellikle bu extracurricular aktivitelerin bizlere ne kadar önemli olduğunu vurgularlar. Sen hani okul dışında neler yaptın?
Ben neler yaptım? Ben sanatla ilgiliydim çok. Bu yüzden hep sanata yönelik şeyler yaptım. Aynı zamanda psikoloji ve tiyatroya da ilgim vardı. O yüzden psikoloji sempozyumlarına katıldım. Tiyatrolarda oyunlar oynadım. Görev aldım. Sanat konusunda da hem portfolyo yaptım. Bu yüzden portfolyo atölyesine gittim. Aynı zamanda dünya çapında küçük küçük yarışmalara katıldım. Ve aynı zamanda yani en önemli olarak da kendi tasarımlarımdan bandanalar yaptım. Ve bu bandanaları satarak topladığım parayla Gaziantep'te bir okula destek verdim. Yani bağış yaptım.
Hı hı. Portfolyo demişken bu arada portfolyo nasıl bir şey? Detaylı olarak bilmeyen arkadaşlarımız için birazcık açıklayabilir misin?
Tabii ki portfolyo aslında kendinizin istediğiniz branşa yönelik yaptığı çalışmaların bir sergisi, yani bir kitapçıkta bir sergisi olarak adlandırabilirim.
Hı hı.
Benim geçtiğim portfolyo süreci daha kişisel bir yolculuktu. Ben ne okumak istediğimi aslında biraz geç karar verdim. Yani 11. sınıf yazı gibi karar verdim ama portfolyo atölyesine 11. sınıfın başında başlamıştım.
Başladığım süreç boyunca da yani hiçbir şey yapmamak tabii olmuyor. Bir şeyler yapmanız gerekiyor. Ve daha çok ne okumak istediğimde, hani sanatsal bir şey okumak istediğimi, grafik tasarımı, mimarlık gibi bir şey okumak istediğimin farkındaydım ama tam net ne olduğunu bilmiyordum. Ve kendi yolculuğumla ilerledim. Kendimi yansıtan çalışmalar yaparak başladım. Daha böyle hani identity, yani kimlikle alakalı böyle ilerledim. Ondan sonra kendi portfolyomda, yani bu tabii benim için özel, yani benim özelimde bir yolculukta. Herkesin farklı olabilir tabii. Ondan sonra bu yolculukta ilerleyerek daha çok mimari alanında yoğunlaştığımı ve istediğimi fark ederek portfolyomu buna göre yönlendirdim.
Anladım. Çok güzel. Bu arada aşağıdan bir soru gelmiş Pekmata Productions'dan. Teşekkürler öncelikle. Burs aldın mı? Aldıysan yüzde kaç aldın veya okulunda burs almak mümkün mü demiş.
Okulumuzda şöyle, ben burs almadım. Birinci sınıflarda financial aid veriyorlar burs olarak. Ve ama daha sonra okulun içinde başarı bursları var. Belli insanların yarattığı belli burslar var. Ve bu detayları ben de şu an çok bilmiyorum. Ben de yıllar geçtikçe daha aşina oluyorum. Ama web sitesinden okulun ulaşabilirsiniz.
Bu güzel cevap için teşekkürler. Ve UCAS'te 5 okula başvurduğunu söyledin ve burada önemli olan bir personal statement gerçeği var. Ve bu essay'e odaklanırken sence biz hani en çok nelere dikkat etmeliyiz?
Tabii ki. Geçenlerde buna benzer bir soru ben cevaplamıştım kuzenim de 12. sınıfta. Ona yardımcı olmak için. Şöyle diyeyim, personal statement kendinizi anlattığınız bir yazı tabii.
Evet, yani görüntün dondu ama sesin geliyor. Şimdi geldi görüntün galiba. Sesin gelmiyor.
Galiba biliyorsunuz değil mi?
Tamam, sesin şimdi geliyor. Tamam.
Tamam.
Evet, şu an geliyor.
Tamam, internet kesintilerinden.
Hiç problem değil.
Tamamdır. Bir dakika, personal statement sorumuz. Evet. Personal statement aslında kendinize dışarıdan baktığınız ve kendiniz bir yazı.
Hı. Ve görüntün dondu.
Bir dakika. Evet, şimdi görüntün geldi.
Kusura bakmayın, tekrar kesildi.
De hiç problem. Personal statement hakkında konuşuyorduk en son. Değinmemiz gereken önemli noktalara. Bir dakika, galiba tekrar bir arıza yaşanmakta.
Sesim
Şu an görüntün dondu.
tabii ki. Ay,
Sesin geliyor.
kesilip kesilip duruyor.
Hiç problem değil. Şu an seni görüyoruz. Sesin gelmiyor. Yok, sesin gelmiyor bu sefer. İstersen girip çık. Sen bir çık bakalım. Ya ben seni alayım. Evet arkadaşlar, konuk konuşmacımız teknik bir arızadan dolayı çıkmak durumunda kaldı. Kendisi tekrardan geldiğinde müsaadenizle alacağım. Bu arada konuk konuşmacımız gelene kadar hani ben de bu sırada sizlere UCAS Personal Statement'ta değinilmesi gereken önemli noktalardan bahsedebilirim derken konuk konuşmacımız geliyor şimdi. Ha, tekrardan merhaba.
Merhaba, kusura bakmayın.
Hiç problem değil.
<laughs>
Hiç problem değil. En son personal statement'ta değinilmesi gereken önemli noktalar hakkında konuşuyorduk.
Evet.
Hı hı.
Şöyle diyebilirim. Personal statement aslında kendinize dışarıdan baktığınız bir yazı. Yani şöyle, hem kendinizi iyi tanıdığınız ve kendinizi en iyi şekilde tanıttığınız bir yazı olmalı. Bu bir CV açıklamasından çok kendinizin hikayeleştirilmiş bir yazısı olmalı. Ben ilk yazdığımda çok didaktik bir yazı yazmıştım. Hani tabii okulda da hep akademik ve bilgi verici yazılar yazmayı öğrendiğimiz için böyle tam bir CV açıklaması yazmıştım. Çok da güzel olmamıştı tabii böyle olduğu için.
Hı hı.
Daha sonra okuyup okuyup, değiştirip değiştirip, düzenleyip daha hikayeci ve akışkan bir yazı haline getirmiştim. Ve bence personal statement'ın en önemli noktası hikayeleşmiş ve yani kendi hikayenizi anlatan bir yazı olması.
Hı hı. Kesinlikle. Bu arada mesela yayının başında Amerika'yı tercih etmediğini söylemiştin ama mimarlık alanında Cornell çok bilinen ve popüler bir okul. Mesela orayı niçin tercih etmedin?
Evet, çok bilinen ve çok da iyi bir okul. Tercih etmeme sebebim benim daha şehir içi bir okul istiyor olmam.
Hı hı.
Cornell bildiğiniz üzere biraz daha şehrin dışında kalan bir okul.
Hı hı. Evet.
Ve ben kendi gittiğim okulda okulun etrafından yararlanabileceğim bir şehirde olmak istiyorum.
Hı hı. Bu arada görüntün takıldı.
Kaldı şeyde ben evet gene
Görüntün takıldı da problem değil şu anda gayet.
şey devam ediyorum.
Hı hı.
Ha, tamam, sıkıntı yoksa. Yani bahsettiğim gibi ben şehrin içinde olmak istediğim, şehrin içinde gelişen aktivitelerden de beslenebileceğim bir yerde olmak istedim ve Londra buna çok uygun bir şehir. Etrafta giden bir yani etrafta olan birçok galeri olsun, festival olsun bunlara katılabilme olanağımı kullanmak istedim ve bu yüzden şehir dışında kalan okulları tercih etmedim.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Ve mesela mimarlık alanında AA gerçekten çok popüler ve bilindik de bir okul. Sen mesela niçin AA'yı tercih ettin ve bu okul hakkında en sevdiğin faktör nedir?
Evet, benim AA'yi tercih etme, evet AA'yi tercih ettim. AA mimarlık camiasında çok önemli bir okul. Ve aynı zamanda duruşuyla, işleyişiyle çok da farklı bir okul olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Felsefesi olsun, okulun kendi olsun gerçekten hani farklı. Şöyle diyeyim, hani okul gerçekten 5 tane binanın yan yana binanın birleşiminden oluşmuş bir kompleks. Gerçekten küçük ama küçük görünse de içi labirent gibi ve bayağı karmaşık. Ve içi çok sıcak, öğretmenlerle öğrenciler olsun, ortamı olsun. Çok hoşuma gitmişti. Ve aynı zamanda şöyle, AA'den çıktığınız zaman alumni değil aslında bir member olarak çıkıyorsunuz. Çünkü AA aslında bir topluluk, bir community ve bu fikir benim çok hoşuma gitmişti. Buna ek olarak mimariye bakışı çok güzel, yani ben çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Nasıl güzel onu da anlatayım. Şöyle, mimariye sadece bilgi ve teknik açısından değil, mimarinin sanatla kültürle de iç içe olduğu ve öğrencilerin bu kültür ve sanatla bizzat kendi etkileşimini ve karşılaştırılmasını yaratması taraftarında. Bunu nasıl yapıyor? Birçok seyahatlerle ve değişik konularla öğrencileri besliyor ve bu konuda da beni kendine çeken bir okuldu.
Evet. Bir de mesela İngiltere ile İspanya'ya başvurduğunu söylemiştin. Hani İspanya'da Barcelona gezinde oradaki mimariden de çok etkilendiğinden bahsettin. Mesela niçin İngiltere, İspanya'yı tercih ettin?
Evet, İspanya'da başvurdum. Şöyle, başvurduğum okul ama Barcelona'da değildi. Madrid'de bir okula başvurdum.
Hı hı.
Evet, İspanya'nın mimarisi beni çok etkiledi. Hatta İspanya'da IE diye bir okul ve AA arasında kalmıştım. Hangisini seçeyim? Çünkü hani sizin de bahsettiğiniz gibi İspanya'nın mimarisi de çok farklı. Ama ondan sonra ikisinin de şeyine gittikten sonra, mülakatına gittikten sonra AA'in havası daha sempatik ve neden bilmiyorum ama AA beni daha çok kendine çekti ve bir bakıma hani içim bana AA dediği için AA ile devam ettim.
Anladım. Çok güzel. Bir de mesela sizin okulda IB opsiyonu da var ve AA'nin sadece IB ile alan bir okul olduğunu söyledin. Yani genel olarak sen neden IB'yi seçtin?
Evet, şöyle komik bir durum var aslında. Benim dönemimde IB zorunluydu.
Hı hı,
Yani ya IB diploma ya da IB sertifika yapıyorduk.
hı hı.
Ben o zamanlarda hep Avrupa'da okumak istediğimi bildiğimden dolayı ben IB'ye diploma olarak almayı tercih ettim. Ve bu yönde ilerledim. Yani zorunlu olmasaydı da IB'yi seçerdim.
Evet,
Çünkü IB programının çok geliştirici bir program olduğunu, ne kadar yorucu olsa da <laughs> bunu düşünmekteyim. Ve gerçekten de aslında IB'nin yararlarını şu an yani üniversitede görüyorsunuz. Yani şöyle diyeyim, lisede o sabah 2'lere kadar lab report yazmak, ondan sonra bir anda bakıyorsunuz 2.30'da arkadaşınız arıyor, hadi IA yapalım falan filan deyip uyumamazlıklar.
evet.
Aslında sonra hepsi işinize yarıyor. Yani tabii ki de uyumamak yaramıyor ama bütün o yoğun bir süreçten ve böyle bir süreçten hem MEB hem IB yaparak geçmiş olmamız bence bizi çok donanımlı kılıyor.
Hı hı.
Yani şöyle diyeyim, IB'de yazdığınız o 5000 kelimelik extended essay'lerden sonra üniversitede istenilen bilmem ne 1000 kelimelik essay'i vız geliyor yani. Ona emin olabilirsiniz.
Tabii. Evet. IB ile ilgili seni en çok zorlayan ne oldu?
IB ile ilgili beni en çok zorlayan extended essay oldu. <laughs> Extended essay'imi psikolojiden almıştım.
Hı hı.
Seçtiğim konu da çok enteresan bir konuydu. Ve buna yönelik çok yani daha önce böyle yazılar yazılmamış, yani yazılar tabii ki de yazılmış ama benim gittiğim yönde çok yazılar yazılmamıştı. Hep farklı bilgilerden ulaşılarak aslında kendi tezimi yazmak üzerine biraz böyle kendi çapımda böyle bir zorlanma yaşadım o konuda.
Evet, böyle. <laughs>
Anladım. Peki Extended Essay haricinde bu derslerin olsun, işte yaptığın IA'ler olsun, bize birazcık genel olarak IB sürecinden bahsedebilir misin? Çünkü burada IB yapmayan izleyicilerimiz de vardır illaki.
Tabii ki IB yani öncelikle yoğun bir süreç.
Hı hı.
Bahsettiğim gibi hem MEB hem IB'yi birlikte yapmak daha da yorucu bir süreç.
Hı hı.
Çünkü IB'de şöyle bahsedeyim, 6 tane ders alıyorsunuz. 3 tane high level, 3 tane standard level alıyorsunuz. High level aldığınız dersler haftada 6 saat, standard level aldığınız saatler haftada 4 saat oluyor. Ya bununla birlikte aslında biz MEB dersleri de yani edebiyat gibi dersleri de alma durumundayız. Bunlara ek olarak hepsi birlikte olsun, hepsinin ödevleri olsun. Tabii istemeden insanı yoruyor.
Tabii.
Evet. Bir de şöyle IB'de edebiyat almayı da seçebiliyordunuz ki edebiyat aldığınız zaman aslında yükünüz biraz daha hafifliyordu. Ama ben Fransızca almayı seçtiğim için o hafiflemeyi yaşayamadım.
Hı hı.
<laughs> Ve çünkü onun dışında non-IB, yani bizim okulda non-IB edebiyat da almamız gerekiyordu ve dil anlatım da almamız gerekiyordu. Ama yani her şeye rağmen aslında bütün bu yorucu sürece rağmen ben IB'nin gerçekten bana çok katkı sağladığını düşünüyorum. Ve hani alayım mı almayayım mı diye başka liselerde olan biri varsa bence hep ben alma taraftarındayım. Hani tabii Türkiye istiyorsanız ve Türkiye'ciyseniz belki almamayı tercih edebilirsiniz.
Evet.
Ama kesinlikle Avrupa ve Amerika olsun ben hep bu yönden sizi geliştiren bir program olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Peki yani standout faktörün neydi?
Standout faktörüm, yani şöyle bir düşünüp söylemem gerekirse standout faktörüm herhalde yani benim ben olmam. Yani şöyle diyeyim, kendimle yüzleşebilmem, açık olmam diyebilirim. Evet. <laughs>
Ve son olarak 9. sınıftaki haline dönüp baktığında ona neler söylerdin?
Evet, 9. sınıf halime ne söylerdim? Şöyle, 9. sınıfta tabii bana üniversite konusu hep çok uzak geliyordu. Yani ki evet, hep çok vaktim var diye düşünüyordum ki evet doğru, vaktiniz var. <laughs> Kendime şunu söylerdim. Farklı şeyler dene. Birçok farklı dallarda farklı aktivitelere katıl derdim. Niye? Çünkü aslına bakarsanız ne istediğinizin yolu, yani bulmak için en kolayından ne istemediğinizi bularak çözebilirsiniz. Ve birçok farklı etkinlikte, örneğin matematik yarışması olsun, bir sanat festivaline katılmak olsun, böyle birçok farklı etkinliklere katılınca neyi sevip neyi sevmediğinizi daha iyi anlayabilirsiniz ve kendime bu konuda birçok farklı şeylere katıl ve kendini tanı, daha iyi tanı derdim. Ek olarak şunu da söylerdim. Cesur ol derdim. Yeni bir okul, yeni bir yol ve yeni bir sen seni bekliyor. Sen nerede mutluysan orada ol. Ve ne olursa olsun başkalarının ne düşündüğünü değil, başkası ay ben bunu yaparsam ne der değil. Sen kendinin nerede mutlu olduğunu bul ve o yolda ilerle derdim. Örneğin okulun ilk senesinde üniversiteyi değiştirmek olsun veya tam tersine 3 sene üniversite, yani 3 farklı üniversite bitirmek olsun. Sen nerede mutluysan korkusuzca istediğin yerde ol ve umudun hiçbir zaman bitmeyip cesur ol derdim. <laughs>
Evet. Bu arada bir yandan izleyicilerimizden de sorular geliyor. Onları da yönlendireyim. Öncelikle danışmanla çalışmadıysan nasıl çalıştın gibi bir soru gelmiş.
Danışmanla çalışmadıysam nasıl çalıştım? Şöyle, bahsettiğim gibi çok okula başvurmadım.
Hı hı.
İngiltere'de de dediğim gibi British Side bir kere iki kere konuşmaya gittiğim zaman bana İngiltere'deki başvuru sürecinden bahsettiler. UCAS sisteminden bahsettiler. Okullara şöyle başvuruyorsun, hangi okulları istiyorsan onları yazıp şunları ekliyorsun diye böyle bahsettiler. UCAS'te de kendim hesabımı oluşturdum. Gerekenleri yaptım. Daha sonra e-mail'imden takip ettim. Ve AA'de de bahsettiğim gibi dışarıdan bir giriş vardı. Okulun web sitesine girince bunların da hepsini öğrenip oradan kendim takip ettim. Ve hepsini kendi başıma halletmiş bulundum.
Çok güzel.
<laughs>
UniPath'ten bir soru gelmiş. Teşekkürler. Mimarlık yerine endüstriyel tasarım hakkında ne düşünüyorsun?
Mimarlık yerine endüstriyel tasarım hakkında mı?
Evet.
Ne düşünüyorum? Bence şöyle, ikisi de aslında birbirine benziyor. Yani şöyle, mimarlık da bir tasarım. Tabii ki endüstriyel tasarım yani şu an çok evet. Ya peki pardon, soru benim ikisinden birini seçmeme yönelik mi yoksa genel olarak düşüncelerim yönünde mi? Onu mu soruyorsun?
Yani galiba genel düşüncelerini soruyor. Öyle bir mukayese sorusu değil çünkü.
Evet, yani endüstri, yani tabii ki şöyle, aslına bakarsanız yani ikisi de kapsamlı. Sadece boyut açısından daha fark eden konular. Yani mimarlığa baktığınız zaman çok daha büyük ebatlarda çalışırken endüstriyel tasarım.
Görüntün dondu. Yasemin, görüntün dondu.
Konuk konuşmacımız sanırım teknik bir arıza yaşamakta şu anda. Geldiğinde kendisini tekrardan davet edeceğim. Geldi.
Çok çok özür dilerim.
Selam.
<laughs>
Hiç problem değil. Hiç problem değil.
Evet.
Biz sorularla devam edelim de sen sanırım hala bu mimarlıkla endüstriyel tasarım arasındaki farktan bahsediyordun.
Evet, aslında çok farklı olmadığından bahsediyordum. İkisinin de birbirinin içinde olduğundan bahsediyordum. Ebatlar konusunda bir fark olduğundan bahsediyordum ve aslında ben şu yönde bakıyorum. Yani tasarım aslında tasarımdır. Bu mimarlık da olsa, örnek veriyorum, moda tasarımı da olsa çok bunların hepsi iç içe. Mesela moda tasarımda da bir beton üzerinde değil, bir insan üzerinde aslında bir üç
Görüntün takıldı tekrardan. Arıza düzelene kadar ben konuşmaya devam edeyim. Personal statement'la alakalı olarak aslında kaçırmış olabilen izleyicilerimiz olabilir tabii ki. Genel olarak kendinize yansıtmaya çalışın yazdığınız UCAS Personal Statement'ta. Hani o bölüme gerçekten niçin tutkulu olduğunuzu gösterin. Yani genel olarak zaten Yasemin de yayında bunlardan bahsetti bizlere. Ve genel olarak bir danışmana da ihtiyacınız yok aslında. Sonuçta nasıl desem elinizde bir sürü böyle bedava danışmanlık hizmeti alabileceğiniz kişiler de var. O hizmetlerden yararlanmaya çalışın. Onlar da yardımcı olur mutlaka. Ben de bir yandan elimden geldiğince gelmiş soruları cevaplamaya çalışayım tabii ki. Mesela yani tabii daha kişisel sorular. O yüzden evet, beklemek daha mantıklı olacak ama İngiltere'deki okullardan biraz bahsedebilirim yeni gelmiş arkadaşlar için. UCAS platformundan başvuruyorsunuz, biliyorsunuzdur. Maksimum 5 okula başvurabiliyorsunuz. Ve Yasemin'in dediğine göre AA maalesef Türk diplomasıyla kabul eden bir okul değil. Yani yalnızca IB yaparsanız o okula girebiliyorsunuz. Ve ayrıyeten de AA'ye hani UCAS'ten farklı platformdan başvuruyorsunuz. Yani kendi web sayfası varmış.
Oradan başvuru sürecinizi yönetebiliyorsunuz. O şekillerde başvurabiliyorsunuz. Yani Yasemin geldiğinde ben tekrardan kendisine ağırlıyor olacağım. Konu konuşmacımız gelene kadar yani eğer İngiltere başvuru süreciyle ilgili herhangi bir sorunuz varsa alabilirim. Bekliyorum. Aslında konuk konuşmacımız hani muhtemelen gelemeyecek gibi çünkü yayına bağlanmakla ilgili bir problem yaşamakta şu anda. Gelip izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Bir sonraki konuk konuşmacımız 29 Ekim'de gelecek Ece Torpil olacak. Kendisi University of Nottingham'da okuyor. Herkese iyi akşamlar.